Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün on beş yirmi bir Nisan haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize güzel bir hafta diliyorum. Hayırlısı, uğurlusu, en mutlusu siz olun. Hadi bakalım. Şöyle bir göstereyim, bir yandan da bakayım. Şimdi şuraya bakar mısınız? Bir telefon geliyor. Güzel bir haber, yani illaki telefon olmasına gerek yok. Güzel bir haber geliyor ve haberin arkası arkadaşlar sanki kulaktan kulağa yayılıyor da herkes alay çekmek için böyle toplaşıp sıraya girer ya. Aynı onun gibi. Bu tabii ki ardı ardına gelecek olan güzel haberleri, güzel olayları anlatıyor. Yani şunun gibi bir silsile düşünün. Evlenmişsiniz, işe de girmişsiniz. Bir de üzerine mal geliyor size. Yani bunların her birinin arka arkaya olduğunu düşünün. Her biri birbirinden güzel. Tabii ki sizin eğitim gündeminiz vardır. Sağlık hakkında iyi haberler alırsınız. Biri anneden, biri babadan, biri evladınızdan, biri partnerinizden, biri de sizin kendi gündeminizdir. Bir de oradan bir güzel haber gelir. Yani keyfinize diyecek yok. Ki zaten farkındaysanız sağ tarafta. Yani her biri birbirinden güzel, süper dört beş tane kadar haberiniz gelebilir. Yani çok arka arkaya. Ha, yani çok isterim hepsi on beş yirmi birde geliyor demek ama biraz daha şöyle düşünün. Her hafta, her ay, işte on beş günde bir, e, yani böyle kısa vakitlerle güzel haberler alabilirsiniz. Bir de onun haricinde şuradan bahsetmek istiyorum. Biraz böyle soru işaretiyle bir ünlem arası bir durumu var. Bu şu demek, sizin dalga geçtiğiniz bir olay var. Aman ya ne olacak, ne kazanacak o ya, o beceremez, işe dahi giremez, İnsanlarla konuşamaz bile. Ya da kendiniz için diyorsunuz yok ya beni almazlar, ben pek insanlarla muhatap olmuyorum, olamıyorum, bizden olmaz, biz çok kavga ediyoruz, evlenemeyiz biz dediğiniz, işte çok bak ayrılıyoruz sürekli, olmaz bizden dediğiniz, böyle biraz da dalgaya vurduğunuz, yani şakasını yaptığınız bir olay varsa arkadaşlar bu tekrar sizin gündeminize gelebilir. O yüzden neyin şakasını yaptığınıza, neye güldüğünüz, olmaz ha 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 dediğiniz şeylere biraz dikkat edin. Çünkü bunlar ister aşk olsun ister eğitim olsun, hani böyle biraz dikkat etmek önemli. Çünkü bakın bu hayat çizgisinde, bu süreçte, daha doğrusu süreç çizgisinde sizin karşınıza gelebilir. Şimdi diyeceksiniz burası ne? Arkadaşlar bu kapının kolu. Kapının kolu açılmış. Bu şu demek, sizin hayatınızda yeni bir kapı açılıyor. Anahtara ihtiyacınız yok. Çünkü zaten buranın anahtarı yok. Tek yapmanız gereken kulbunu açıp ittirip gideceksiniz yani. Hani bu. Ve böyle de güzel bir dönem. Bir kapı açılıyor diyebilirim. Onun haricinde devam ettiğimde önemli bir konuşma var. Bu konuşma arkadaşlar kafamda bir tane Işık yandı. Kafamda bir tane işte fikir geldi. Ya ben işe giremiyorum ama kendim bir iş oluşturabilirim. Benim hayatıma kimse gelmiyor. Acaba neden? Çünkü biri geleceği zaman hemen onu tersliyorum. Hmm, demek ki böyle yapmamam gerekiyor. İşte derslerim, notlarım yükselmiyor. Belki çocuğunuz böyle düşünüyor. Ee, acaba neden? Eşiniz düşünüyordur, partneriniz düşünüyordur. Ya acaba bu Akrep Burcu niye sinirli? Acaba niye sinirli? Bunların cevaplarının genel olarak bulunduğu, hmm, ben ona böyle bir laf etmiştim. Evet, ondan dolayı olabilir. Yani bana kırılmış, ondan bana soğuk davranıyor. Yani en azından diyeceksiniz birileri, ailem, ben bir şeyler ilerlemiyorsa, gitmiyorsa ve engel varsa bu engelin ne olduğunu mu keşfediyoruz? Aynen öyle. Ve haliyle de buna karşı tavrınız, buna karşı tutumunuz e, değişebilir. Ve ona göre hayatınızın ritmini, ilerleyişini azaltıp arttırabilirsiniz. Şimdi devam ettiğimde bakın arkadaşlar burada bir yükseliş söz konusu. Bir yumurtanın içerisinde yukarıya doğru çıkmakta olan bir ok var. Yani yay burcu olabilir mi diyeceksiniz? Eh biraz olabilir. Çok olmamakla birlikte. Şimdi yay burcuysa ne demek? Siz ve bir yay burcu, güneş yükselen ay burcu yay olan derseniz ya Pınar benim güneş yükselen ay burcumdan zaten bir tanesi akrep ve onun için buradayım. Ama yani diğer ya güneşim ya ayım ya yükselenim ay. Evet, o zaman kendinizi düşünebilirsiniz ama genel olarak yay burçlarıyla bir birliktelik. Ama birliktelik bir iş için olabilir, para olabilir, bir tatile gideceksiniz, beraber iş kuracaksınız, evleneceksiniz, bir şeyler yapacaksınız. Ortak karar alarak yaptığınız bazı şeyler olabilir, bunu anlatıyor. Ama onun haricinde çok sarıp sarmaladığınız, bakın alttan alta aslında tutu-, tuttuğunuz bir yumurta var. O kadar büyük ki bütün böyle düşünün göğüs kısmınızdan itibaren ayaklarınıza kadar büyük, yani neredeyse boyunuz kadar bir yumurta var. Yani düşünün ne kadar büyük bir şey. Hani paraları böyle aşağıdan yukarı dizdiğinizde sizin işte omuzlarınıza kadar, göğüs kısmınıza kadar gelebilir. Bunun gibi ya da sizi yerden göğe kadar <laughs> mutlu edecek bir başlangıç olayınız var ve sizi yükseltecek bir durum ve sizi de sol tarafta, yani sizden sürekli alıp götüren bir konu hakkında, aşk, iş, para hiç fark etmez, yani gündeminiz her neyse, sizi o sıkıntılı durumdan çıkaracak bir olay. Ama bakın biraz soru işaretli bir konuyla alakalı özellikle sizi rahatlatabilir. Burada bir çekim durumu söz konusu. Bu çekim şöyle, tamamen fiziksel anlamda bir çekicilik. Zaten herkes yani bilir, istisnasız akrep burçları güzeldir, yakışıklıdır ve inanılmaz bir aurası vardır. Bazı insanlar arkadaşlar hani güzeldir ama hiç çekici gelmez. Aurası yani sevemedim, gıcık oldum denir. Ama e, akrep burçlarında şöyle bir şey vardır. Güzel, yakışıklıysa da aurası çok güzeldir. İnsanları kahkahasıyla, gülüşüyle, sohbetiyle kendine çeker.
Böyle süper güzel, süper yakışıklı olmasa da onda mutlaka insanları çeken, cezbeden yani bir şey vardır. Hatta akrep burçlarının genellikle evine güzel ya da değil, kira ya da villa olsun, isterse tek odalı yer olsun fark etmez. Akrep burcunun evine gelen insanlar çok gelmek ister. Çok böyle ziyaret etmek isteyen insan olur. Çok da misafir gelmek ister. Ha siz engelliyorsanız, işte gelmesinler diye bakıyorsanız o ayrı konu. Ama insanlar genellikle akrep burçlarının evinde daha huzurlu hissederler. Sürekli de size gelmek isterler. Genelde böyle bir olay vardır. Tabii ki kolektif için söylüyorum. Herkeste olacak değil. Ve bu güzel enerji her yere yansıyor. Devam ettiğimde güzel bir yol var. Biraz sizden gitmiş şimdiye kadar. Şimdi de karşı taraftan gelebilir. Yalnız şöyle söyleyeyim. Bu olayın onda sekizi sizde. Bu yolun onda ikisi karşı tarafta. Yani siz sekiz adım atmışsınız. Karşı taraf ancak iki, üç adım ancak geliyor. Ha şöyle bir şey var. Bütün her şey sizde değil. Karşı tarafta en azından yani iş olur. Hani ben o kadar başvuru yaptım. İkinci defa başvuru yaptığımda bana şimdi dönüyorlar. Bana ancak adım attılar. Biraz daha böyle belki ailenize sekiz kere söylediniz, on kere söylediniz. Şimdi yeni yeni belki sizi aile bireyleri olabilir, partneriniz olabilir, öğretmenleriniz olabilir, çalıştığınız yerdeki insanlar, arkadaşlarınız daha yeni yeni bir şeyleri böyle sizin açınızdan bakarak düşünmeye başlıyorlar. Bu da güzel. Genel olarak hani hem barışmaları hem bir şey yapacaksanız bu konuda yardımcılarınız olacağını e, anlatıyor ve bu kısım arkadaşlar çok fazla dolu, aşırı yoğun bir insan var. Muhtemelen bir engel kalktığında toplu bir şey gelecek. Onun bakın bir masa etrafında çok önemli bir konuşması yapılıyor. Özellikle de aile büyükleri olabilir. İşte iş yerindeyseniz böyle her gün nereye gidiyorsanız mesela oradaki insanlarla özellikle toplaşıp belki bir proje üzerinde bir yerlere gidelim gelelim, belki bunun konuşmasını yapıyorsunuz. İşte bir masa etrafında konuşma var. Bazen şu manaya da gelebiliyor. İşte iki kişi evlenecek, aileler kim neyi yapacak bunu konuşuyor. Hani söz isteme gibi. Çünkü bir masanın etrafında toplanılmış konuşuluyor. Bu mahkeme, mal bölüşmesi, işte bir hasta varsa kimde ne kadar kalacak, bir ay sende bir ay bende mi, her hafta farklı birisinde mi, yoksa illaki birinde kalacak, herkes ona işte maddi anlamda yardımda mı bulunacak? Biraz hani bunların konuşulması, işte bir şey olursa siz ne yaparsınız? Bunun bir karar verme dönemi biraz daha var. Bakın insanlar çok büyük. İnsanlar ne kadar büyük o, o kadar hayatınızdaki insanlarla konuşmalarınız nettir. Yani eşinizle sadece diyelim şu ara para konuşuyorsunuz. Çocuğunuzla şu ara sadece iş konuşuyorsunuz.
Ya da bir hobi konuşuyorsunuz. Bir arkadaşınız var, onunla sadece dedikodu yapıyorsunuz. Biri var, onunla da sadece iş konuşuyorsunuz. Hani e, herkesle her şey konuşulmaz ya. Sizde de aynı o şekilde herkesle her şeyi konuşmuyorsunuz. Herkesin belirli bir olayı var. Kimisiyle esprili konuşursunuz, sizi anlar. Kimisine de kesinlikle şaka yapılmaz çünkü anlamaz. Bir de açıklamaya çalışırsınız. Yani nabza göre şerbet vererek birçok insanla farklı konularda konuşup işinizi hallediyorsunuz. Hani herkesi çağırayım, herkese aynı şeyi söyleyeyim değil. Kısım kısım, kademe kademe bir durumunuz var. Yani beni anlayacağını düşünmüyorum diyeceğiniz insana laf anlatmıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ve niyetiniz arkadaşlar bakın bayağı yoldasınız. Yalnız biraz düşman gibi insanlara dikkat edin. Tabakta yoktu, bakın burada çıktı. Biraz da dili uzun, sivri birisi. Şimdi şöyle baktığımda çok güzel sınırlar belli. Bu şu demek, siz bir şey istiyorsunuz. Hane genel olarak bir şey istiyor ve bunun sınırları belli. Yani düşündüğünüz şeyde çok kararlı bir insan olduğunuzu anlatır. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde sevgili akrep burçları. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel güzel yorumlar da yapmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.